Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Ee, önemli haber başlıkları var. Tarım dışı istihdama kilitlendik fakat e, dün gece onaylanan A B D Senatosu'ndaki onaylanan borç tavan krizinin üç Aralık'a kadar askıya alınması şimdilik piyasaları bir miktar rahatlattı. Ee, eğer ki iki bin on bir krizi bu hafta sık sık değinmeye çalıştık. Son dakikalarda olsaydı on sekiz Ekim'e kadar piyasalar çok ciddi anlamda endeks ve değerli metallerde satış baskısı ve dalgalanmalar devam edecekti. Şimdilik e, artık Cumhuriyetçiler de bir miktar Senato'daki azınlık liderlerin tarafından dün itibariyle haberler geliyordu. İki gün e, öncesindeki haberler geliyordu. Dün de elliye kırk sekiz Senato'da geçen bir oyla birlikte Aralık üçe kadar şimdilik piyasalarda A B D'nin e, kepenk kapatması diyebiliriz. Bir miktar e, ertelendi diyebiliriz. Bu haber çok çok önemli. E, o yüzden son zamanlardaki hem e, Asya tarafından gelen emlak krizleri hem de A B D'nin borç tavanıyla birlikte piyasalarda büyük tedirginlik vardı. E, endeks grubunda zaten bunun yansımalarını üç hafta süresi boyunca çok ciddi bir şekilde gördük. E, sonrasında da e, hem e, borç tavan krizi hem de birkaç gün öncesindeki e, Asya tarafındaki Çin ve e, A B D buluşmasından sonra endekslerde toparlanmalar devam ediyor. E, Çin tarafında da tatilden e, dönüş, ulusal bayramlarından dönüş geldi. Piyasalar o yüzden hem endekslerde hem de değerli metallerde altın ve gümüş hariç bir miktar toparlanma söz konusu diyebiliriz. Bizler için önemli haber başlıklarıyla birlikte tarım dışı istihdama değinelim. Ee, özellikle terminal tarafına yayınlanan e, beklentiler çok çok önemli. E, şimdilik bu taraftaki e, piyasalarda iki beklenti, ana beklentiye bakabiliriz. Tarım dışı istihdam bir önceki verinin iki katına yakın görünüyor. Fakat e, işsizlik oranı da e, aynı şekilde çok ciddi anlamda toparlanma görünmüyor. Piyasalarda dolar tarafına bakacak olursak özellikle endeks tarafında doksan dörtlerin üzerindeyiz. Güçlenmesi devam ediyordu. Fakat Şimdilik e, bir miktar rahatlamış görünüyor. E, bugün itibariyle e, halihazırda doksan dört seviyelerinin üzerindeyiz endeks tarafında. Bu e, tarım dışı istihdamdaki iki katına yakın veri, e, yaklaşık olarak da bir puan da düşük. İşsizlik oranında da e, beş nokta ikiden beş nokta bire çekilme ihtimali dolarda son zamanlarda öncü verilerimiz iki gün öncesinde A D P tarafında geldi. Dün itibariyle de devam ediyordu. üç gün öncesinde de endüstri ve hizmet tarafı ile ilgili bileşik ve hizmet P M I bir miktar beklentilerin üzerinde geldi. Şimdilik dolar e, lehine olan hareketler e, ağır basıyor gibi görünüyor. Fakat e, Kasım başındaki F O M C toplantısına kadar e, dolar bir miktar bu seviyelerde seyretse de e, altın tarafını ciddi baskılıyordu. Altında sıkışma var. Bir şekilde rahatlaması lazım. Altın tarafına yansıması nasıl olur? E, altın tarafından önce değerli metallerdeki son zamanlardaki e, baskılanan fiyatlar e, bir miktar anlamak için E T F'lere göz gezdirmemiz lazım. Özellikle e, son beş yıl e, periyodunu aldım fakat bir ve iki yıl e, pandemi öncesi ve pandeminin ortasından da e, bu zamana kadar bakacak olursak e, ciddi anlamda kan kaybeden bir e, gümüş ve e, altın tarafı mevcut. Son zamanlardaki endeks çekilmeleri ve üçüncü çeyrek itibariyle biraz daha endüstri tarafının aksaklığı, vaka sayılarındaki artışla birlikte platin ve paladyuma vursa da özellikle gümüş ve e, sarı ve bu tarafta görebileceğimiz gri, beyaz E T F'lerde çok ciddi çıkışlar mevcut son üç aylık periyotta. O yüzden bir, bir miktar da olsa kan kaybını bu fonlardaki, borsa fonlarındaki çıkışlardan e, anlayabiliriz. Şimdilik halihazırda altın özellikle aşağı yönlü ivmelenmesine devam ediyor. E, bu sıkışmanın da sebeplerini bir miktar doların güçlenmesiyle birlikte fonlardaki hareketten, çıkışlardan anlayabiliriz. E, bizler için şimdilik bugün itibariyle e, dolar tarafına bakıyoruz fakat altın grafiğiyle başlayalım. Altın tarafı bu hafta itibariyle belirtmiştim. bin yedi yüz yetmiş yedi tarafı bizler için çok çok önemli olacak diye söylemiştik. Şimdilik iki üç güne öncesinde bin yedi yüz yetmişleri test etsek de yukarı yönlü kıramadı ve satış baskısını hissetti. Özellikle dün itibariyle de çok ciddi anlamda düşüş sergilemedi. Şimdilik fiyatların yetmiş ve kırk beş bant aralığında baskılandığını, bu bant aralığında hareketlerini görüyoruz. Yukarı yönlü sinyallerde bizler için bin yedi yüz doksan beş kademesi önemli bir seviye. Hafta kapanışları bu seviyelerin üzerinde görürsek altındaki son zamanlardaki baskılanma, parantez açarak tekrar belirtelim, kriptolarda realizasyona da bağlı. Kriptolar bu kadar e, arkasına aldığı rüzgarla birlikte yeni rekorları getirme ihtimali olursa altın baskılanmaya devam eder. Endekslerde rahatlama sürebilir fakat altın ve gümüş baskılanmaya devam eder. Kripto realizasyonu da başlarsa elli bin lira yaklaşıp Ethereum'da üç bin civarlarına doğru çekilme, altcoin'lerde de bir e, kar satışı gelirse altın hareketlenebilir. bin yedi yüz doksan beş seviyesini o zaman konuşabiliriz. Fakat şimdilik bugün itibariyle dolar tarafında e, bir miktar güçlenme, bu haftanın verileri az da olsa beklenenin de üzerinde geldi. P M I verileri ve A D P diyebiliriz. Rüzgarı arkasına alan dolar altını baskılayabilir. O yüzden bizler için bin yedi yüz kırk dokuz seviyesi şimdilik önemli bir seviye. Kırılması durumunda da bin yedi yüz yirmi dokuzlara bir miktar e, göz kırpabilir altın tarafı diye ekleyelim. Ons altınla ilgili e, çok da hareketli bir gün olabilir. Bugünü normal bir şekilde aşağı yönlü baskılanmadan kurtarırsa önümüzdeki haftalarda tekrardan bir bin sekiz yüzler test edilme imkanı söz konusu olabilir. Gümüşe bir miktar değinelim. Fon çıkışlarıyla birlikte E T F görüntülerimize baktık. Ciddi çıkışlar söz konusu iki buçuk üç aylık periyotta ve fiyatların baskılanmasını da zaten İngiltere tarafındaki büyük, en büyüklerden hatta Comex'in yaptığı manipülasyonlar haberlere de yansımıştı. Zaman zaman değinmeye çalıştık. elli günlük hareketli ortalama bölgesinden çok çok uzaklaştık. Zaten geçen yaklaşık bir buçuk iki ay öncesinde de bir dead cross'la birlikte fiyatlar şimdilik bu seviyelerin elli günlüğün de altında seyrediyor. Bizler için bir miktar yirmi iki kırk yedi seviyelerinde seyretmemize rağmen yirmi üç elli beş bandı bizler için önemli bir band. Altındaki rahatlama potansiyeli önümüzdeki hafta itibariyle bir miktar olursa, dolar sakinleşmeye çalışırsa altın gümüşü de beraberinde çekebilir. Çok ciddi anlamda baskılandı. yirmi birlere, yirmi ikilerin altına kadar gördük hatta. Bu seviyelerden bir miktar alımlar yukarı yönlü ivmelenebilir. Önümüzdeki haftalarda yirmi üç elli beş seviyesine kadar yükselişler elli günlüğe yakınlaşmak isteyebilir. Fakat hafta kapanışları itibariyle de yaklaşık olarak yirmi bir yetmiş beş seksen beş band aralığını gümüş tarafında sağ takip etmemiz lazım. Kıramadıkça aşağı yönlü baskılanması ihtimal dahilinde diye ekleyelim. Buradan tekrar bir miktar dün itibariyle özellikle Tesla tarafının yıllık toplantısı vardı. Palladium ve platin tarafındaki hareketleri görebiliyoruz burada. Baş headquarters dediğimiz ana fabrikayı, ana üretim yerini A B D'nin Texas eyaletine taşı-, taşınıyor.
Birkaç ay öncesinde hatırlarsak e, kriptolardaki mining kısmında büyük ülkelerin, e, Hindistan'ın, Güney Kore'nin, Çin'in, Türkiye'nin mining ile ilgili sıkıntılarla birlikte e, Latin Amerika ülkeleri ve A B D ve Kanada işin içine el atmıştı. Özellikle Musk ve Twitter'ın da C E O'larından Dorsey'in, C E O'su Dorsey'nin yaptığı açıklamalar söz konusuydu. Hem e, doğanın bize verdiği hediyelerden de diyebiliriz. Volkanik e, hareketlerin, volkanik enerjinin olduğu, e, ayrıyeten de yenilenebilir enerjiyle birlikte de A B D'nin şimdilik Texas eyaleti, özellikle Austin tarafında kuracağı e, Tesla fabrikası ve mininglerle ilgili A B D doğudan kayan bu gücü yakalamaya çalışıyor. Çok çok önemli bizler için. O yüzden şimdilik kripto tarafı Tesla tarafını da ilgilendiriyor. Son zamanlardaki bu WhatsApp, Facebook krizi e, halihazırda tam anlamıyla geçmiş değil. Kesintileri zaten sizler de takip ediyorsunuzdur. Bu taraflarda e, diplerden toparlanma söz konusu. E, endeks grubuna bakalım ilk etapta. Asya tatili, Çin tatili de bittiği için şimdilik o tarafın pozitif olması endeksleri de bugün itibariyle kısmi de olsa yukarı yönlü başlattı. DAX özellikle on beş bin yüz altmışın üzerinde kalmakla birlikte J P Morgan'ın şeylerine bakabilirim. Endekslere geçeyim Haluk Bey. J P Morgan alım yapıyor mu? Uzun zamandır da bakmadık o grafiğe. DAX özellikle yüz altmış seviyesinin üzerinde kalmakla birlikte e, rahatlama, endeks grubundaki rahatlama altı yüz beşe on beş bin altı yüz beş seviyelerine bizi getirebilir. Dün itibariyle test ettik. E, Nasdaq tarafında dokuz yüz elli altı, on dört bin dokuz yüz elli altı seviyesini bir miktar on beş bin lira yakınlaştık. E, kar satışlarıyla birlikte geri çekildi. Fakat Asya'nın pozitif olması, Avrupa tarafında da şimdilik negatif olsak da A B D tarafı pozitif seyredebilir. E, bir miktar e, halihazırda e, önemli direnç kademelerine yakın seyrediyoruz. Şimdilik S and P tarafında da dört bin üç yüzlü seviyelerin üzerindeyiz. E, rahatlama önümüzdeki zamanlarda e, aşırı düşüşten sonra birkaç Morgan Stanley, J P Morgan gibi, Goldman Sachs gibi kurumların buralardaki düşüş seviyelerini ciddi anlamda alım olarak değerlendirebiliriz. Önümüzdeki aylarda S and P'de ve A B D endekslerinde yeni rekorları bekliyorum diye raporlar yayınlamıştı birkaç hafta içerisinde. Ve bunun da tepkilerini şimdilik görüyoruz. Endeks grubu bugün itibariyle e, halihazırda ve kısmi de olsa kırmızılar olsa da kayıplarını, bir hafta önceki kayıplarını kapatma yolunda ilerliyor diye ekleyelim endeksleri. Bu taraftan e, J P Morgan, Haluk Bey grafiğimizi açalım. Önemli bir grafikti. Son zamanlarda alınan Bu taraftaki grafiğimizi bul- bulmaya çalışayım Haluk Bey. Tekrar bir konu başlıklarımla birlikte ilk önce bir kriptolara değineyim. Unutmadan o tarafı da bir miktar notlarıma bakayım hangi grafikte olduğunu. Bir saniye. Kriptolara gelelim. Kripto tarafı özellikle Bitcoin'le bir başlangıç yaparsak elli dört bin beş yüz bandını dün itibariyle ve e, bu birkaç gündür konuşmaya başladık. Trend seviyelerimizin tam da bölgesinde devam ediyor. Yeni rekorlar ne zaman gelir? Bir miktar endeks hareketlerine de bağlı. Halihazırda şimdilik altın bu kadar zayıf seyrederken endeksler toparlanma gösteriyor. Fakat kar satışları elli dört bin beş yüzün altına sarkma gösterirsek ve gün kapanışı da gelirse eğer bizler için elli bir binli bantlara doğru geri çekilmeler ön planda olabilir. Ciddi yükseliş vardı. Endeks ve krip-, altından, değerli metallerden çaldı. elli dört bin beş yüzün altında kalırsa elli bir bin yedi yüz altmış Bitcoin'de takip etmemiz gereken seviye olur. elli dört bin beş yüzün üzerinde günlük kapanış gelirse elli sekizleri test etmek isteyebilir. Yeni rekorlara bile gitme ihtimali önümüzdeki günlerde olabilir. Piyasalardaki bu belirsizlikle birlikte. Kriptoları da bu taraftan atlamamış olalım. Değerli metal grubuna da bir miktar endekslerle birlikte rahatlama olduğunu söyledik. E T F'lerde şimdilik fon çıkışlarında ciddi baskılar oluşturmuştu. Grafiklerimizde de az önce açmıştım. Buradan bir miktar Avrupa tarafındaki haberlerle birlikte devam edelim. Dün E C B tarafından bu hafta e, önemli isimler e, açıklama yaptı. Lagarde da dahil. E, enerji kriziyle ilgili bir miktar e, Putin'in açıklamasını ciddi e, etkilerini, yansımalarını gördük. Neredeyse bir sözüyle birlikte e, yüzde elli yüzde altmışlardan, rekor seviyelerden tekrar eksilere bile düştüğünü gördük. E, özellikle Hollanda tarafı bunu sert hissetti. İtalya, İngiltere tarafı bunu çok ciddi anlamda hissetti. E, şimdilik e, Lane açıklama dün de baş ekonomistlerinden E C B tarafından. E, enflasyon e, bu yakın vadede kontrol edilebilirliği şimdilik e, raydan çıkmamış görünüyor. Enflasyonun evet geleceğini söylüyorlar fakat hala kırmızı alana, kırmızı bölgeye, yani çanların çalabileceği bölgeye şimdilik gelmediklerini söylüyor. E, dolar bir miktar hala hazırda bastırmaya devam ediyor. Edebilir de görünüyor. bir on beşlerin biraz üzerindeyiz fakat bir on beş on yedi desteğine de yakın görünüyoruz. Endeks grubundaki bugünkü verilerle birlikte tarım dışı istihdam beklenenin de üzerinde gelirse ve ayrıyeten de işsizlik rakamları bir puan veya iki puan veya bir önceki veri beş nokta iki bile gelse dolar e, güçlü bir şekilde haftayı kapatabilir. Bu da bir on beş on yedi seviyesinde Euro U S D paritesinde bizlerin takip etmesi gereken desteğe bizleri getirebilir. Sterlin tarafına bakalım. Sterlin de şimdilik e, bu hafta başından itibaren kayıplarını kapatmıştı. Geçen hafta sonunun. E, kayıplar kapandı fakat e, doların bu e, güçlü gidişatına ve Boris Johnson'ın da biraz daha e, halihazırda sütten ağzı yanmasına rağmen e, sert açıklamaları devam ediyor. Göçmen krizi o tarafta da sıkıntıydı. Ayrıyeten İrlanda ile ilgili Brexit sıkıntılarıyla birlikte Avrupa'daki hukuksal ve ticari anlamdaki e, sorunlarını çözemediler. Göçmenlerle ilgili de e, sert açıklamalar vardı. Artan dünya son zamanların zaten bir, bir buçuk senede e, Müslüman ülkelerinin, Batı ülkelerinde, Avrupa'da ve Amerika tarafında İslamofobinin yanı sıra şu arada Asyafobi çok çok e, A B D'de top noktalara ulaşmıştı. Ölümleri birkaç öncesinden hatırlıyoruz. Boris Johnson hızını kesmeyip bu kadar sürücü krizine rağmen ülkede göçmen politikasında sert e, hamleler yapmaya, sert e, önlemler almaya devam edeceğini açıkladı. İngiliz halkı bundan muzdarip olabilir. Fakat e, şimdilik e, güçlenen dolarla birlikte sürücü krizi önümüzdeki günlerde Noel'e kadar süreceğini söyledi çünkü. Halihazırda İngiltere'nin başına bela olabilir. Euro tarafında bir yılın diplerini görsek de yaklaşık olarak sekiz dokuz ayın önümüzdeki haftalarda güçlenebilecek dolarla birlikte diplerini görmemiz olası olabilir. Sterlin dolar paritesinde. O yüzden şimdilik bir otuz beş doksan altı önemli bir destek seviyesiydi. Altına taşındık. Devam etmesi halinde de orta vade için bir otuz dört otuz üçü dolar ikilisinde, sterlin dolar ikilisinde takip edebiliriz diye ekleyelim. Buradan bir miktar e, Japon yenine de değinmiş olalım. Şimdilik Japon yeni önemli seviyeleri kırdı. Altınla birlikte sıkışmalar söz konusuydu. E, bir hafta öncesinde başbakanlık seçimleri e, belli oldu. Hükümet tarafını tekrardan e, bu ay itibariyle değiştirecekler. Kasım'da da seçime gidecekler. E, hem borsa tarafı hem de güvenli liman olmasına rağmen ciddi anlamda son bir yılın, hatta son yılların e, rekor seviyelerine ulaşıldı. E, yüz on birlerin çok çok üzerindeyiz. yüz on ikiler test edilmek üzere. Japon yeninde dolar karşısında eğer ki yüz on ikilerin üzerine taşınma olursa da e, çok daha önemli. yüz on bir kırk sekiz bizler için çok önemli bir dirençti. Şimdilik kırıldı.
Kırılması devam ediyor. Doların da güçlenme potansiyeli e, gelebilecek verilerle devam ediyor. yüz on iki kırk beş e, son yılların, son zamanların en önemli direnç bölgelerinden kırk sekiz ve yüz on bir kırk sekiz ve yüz on iki kırk beş aralığı e, bizler için yen tarafında, güvenli liman yen tarafında korkutucu seviyeler, buralara doğru atak yapmak isteyebilir hükümetteki belirsizlikle birlikte. Son zamanlarda yenle ilgili de diğer para birimlerindeki hareketlerini de görüyoruz. Majörlerden bu tarafı da aktarmış olalım. Türk lirasına bir miktar değinelim. Türk lirası e, sıkışmaya gidiyor yine. Son zamanlarda C D S tarafında da hareketlilikler vardı. Hatta buradaki volatiliteyi de ciddi anlamda takip edersek e, bir miktar Doğu Avrupa ülkelerinde e, Romanya'nın izlediği, ayrıca Polonya'nın izlediği, Polonya bu hafta itibariyle e, faizleri artırdı. Ülkeler sıkılaşmaya gitme adımlarını gerçekleştiriyor. Bizde de e, Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu'nun açıklaması vardı. Hatta kurumlar sırasıyla elli yüz bazlık e, geçenki indirimden sonra indirmeler bekliyorlar. O yüzden son zamanlardaki volatiliteye bakacak olursak yaklaşık olarak e, Türk lirası Rand ve Real'in Brezilya ve Güney Afrika'nın ardından üst sıralarda geliyor. E, ülkeler sıkılaşmaya giderken bizim bir miktar daha e, gevşeklik, piyasaları gevşetme adına gevşek bir para politikası ile gitmemiz Türk lirasını baskılayabilir. Son zamanlarda ciddi anlamda da burada bakacak olursak sadece yatay bant aralığında aşırı alıma da yakın seyrediyoruz. Aşağı yönlü kırılamadık. Dolar güçlü gidiyor. Genel olarak bakacak olursak eğer ki doksan yediyi kıracak olursak dokuzlu seviyeler her e, sekizler, dokuzlar, yediler psikolojik eşikler kırılırsa eğer dokuz otuzlar ön planda olabilir kısa vade için Türk lirası tarafında. Enerji gruplarındaki zaten geçen yansısa, yansıtsa da e, son zamanlardaki koton tarafında diğer e, tarım emtiaları grubunda ki e, enflasyonist rakamlar halihazırda Türk lirasına yansımadığını unutmamamız lazım. Geçen sadece konut, enerji ve ulaşımın bir kısmı yansıdı. Önümüzdeki toplantı çok çok önemli olacak. Türk lirası dokuz otuzları da aşarsak dokuz elli altmış seviyelerine doğru e, bir miktar ataklar olabilir. Türk lirasını da atlamamış olalım. Bu taraftan kriptoları da aktardık. Petrol tarafına biraz daha gelelim. Dünkü İki günkü kar realizasyonundan sonra hızını kesmiş değil. E, hatta J P Morgan'dan çok ciddi anlamda önemli bir e, haber geldi, önemli bir rapor geldi. E, seksen dolarları konuşuyorduk. seksen dolarlar birkaç ay öncesinde top seviyeler olabilir. Bu pik seviyelerden sonra yıl sonu için yüzlü rakamlar geldi. Fakat şimdi J P Morgan'dan ekstrem bir rakam geldi. iki yüz dolarlık hareketlerden bahsediyorlar. seksen doların üzerinde zaten çok ciddi anlamda şimdilik ucu açık. Ee, sık sık bahsettim bu aralar. Üçüncü aşı onayları Avrupa'da ve A B D tarafında çok fazla bir şekilde hız kazanacak. altı küsür milyarlık aşı yapıldı. sekiz küsür milyarlık, sekize yaklaşan bu dünyada. Tabii ki Afrika ülkeleri, tabii ki fakir ülkeler bundan e, yararlanamadı. Fakat ekonomiler daha hızlı bir şekilde önümüzdeki haftalarda toparlanması, enerjide e, ekonomi toparlanırsa insanlar dışarı çıkacak, işlerine geri dönecek, ekonomideki, endüstrideki fabrikalar tekrardan gaza basacak. Bu da taleplerde ciddi artışa tekabül eder. Kış ayının sert geçmesini de unutmayalım. Endüstri toparlanması ve halkın tekrar eski hayatına dönmesi ciddi talep artışına yol açabilir. Ee, önümüzdeki haftalarda Uluslararası Enerji Ajansı'nın yayınlayacağı raporlara da bakmamız lazım. Günlük milyon varı, e, milyonlara varabilecek varil artışları şimdilik ön planda olabilir. Geçen hafta itibariyle OPEC'te dört yüz bin, sonrasında üzeri rakamlar konuşuldu. Fakat arz tarafı e, talebe yetişemeyebilir. Talep yeni bir rekorları denetebilir orta vade için petrol ve enerji grupları adına. Şimdilik e, Hasibe Hanım e, bugün itibariyle, dün ve bugün itibariyle e, yetmiş beşlere yaklaştığımız seviyelerden tekrar bir alıcılı ataklar başladı. E, bir miktar e, endeks grupları ile ilgili de geçenlerde bahsettiğim buradan bir S and P ile yaptığı korelasyona da grafiği ekleyerek tekrar bir değinmiş olayım. Endekslerdeki toparlanma e, düşüşünde pozitif, son zamanlarda özellikle birebir işleyen bir korelasyon ilişkimiz vardı. E, petrol tarafındaki kar realizasyonu birkaç gün evvel S and P ve endekslere de yansıdı. Şimdilik endekslerdeki rahatlama petrol tarafını da pozitif etkileyebilir. İkisi birbirine entegre sonuçta. Öyle düşünebiliriz. Rekorlar bu hafta sonu itibariyle gelebilir mi? Orta vade için rekorlar tazelenebilir. Petrol tarafında evet. Fakat burada e, önemli direnç seviyesine bakmamız lazım. seksen yirmiyi takip edebilirsiniz. Üzerinde bir günlük kapanış gelirse e, ki yeni rekor olacak seksen yirmi.
Brent petrol tarafında da seksen beş onlu seviyeleri takip edebiliriz. Bu seviyeler şimdilik yaklaşılmak istenebilir. Buralardan kar realizasyonu da gelebilir. Fakat yaklaşık yetmiş altı yirmi iki ve seksen yirmi arasında da bir miktar son bir haftadır diyebiliriz. Swing trade'e açık işlemler oldu. Ciddi anlamda yükselişten sonra kar realizasyonu geldi. Şimdilik bu seviyeler arasında devam edebilir. yetmiş altı yirmi iki seksen yirmi bant aralığı ham petrolde, yetmiş dokuz on beş ve seksen beş on Brent petrol tarafındaki bant aralıklarımız diye ekleyebilirim. Petrol tarafına, enerji tarafına da bir miktar değindik. Sanırım atladığımız bir taraf yok gibi görüyorum. Notlarımı da kontrol ederken. E, günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. İyi hafta sonları, sağlıkta kalın.